Herkese merhabalar. Bugün eski televizyonum için aldığım Android Box TV'de oluşan bir problemden bahsedeceğim. Bu problem tarih ve saati sıfırlamayla ilgili. Android Box elektrikler gittiğinde ya da fişi herhangi bir nedenle çıkarmanız gerektiğinde tarih ve saati sıfırlıyordu. Bu da tabii ki uygulamalara sorunsuz bir şekilde girmenizi engelliyor. Hatta hiçbir uygulamaya giremiyorsunuz. İnternet çalışmıyor. Problemi çözmek için bu cihaz için sabit bir IP adresi belirlememiz gerekiyor. Bu cihazlar zaten modemden otomatik olarak bir IP adresi alıyor. Ancak biz bunu sabit hale getireceğiz. Yani her zaman aynı IP adresini almış olacak bu cihaz. Bunu yapması da çok kolay. Ayarlardan ağ ve internet kısmına tıklıyoruz. Şu anda benim internetim modeme bağlı. Bu önemli değil. Bağlanmış olan ağınızın üzerine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi IP ayarları var alt kısımda. Bu diğer cihazlar için de böyle bir ayar olması gerekiyor. Rahatlıkla bulabilirsiniz. IP ayarları kısmına tıklıyoruz. Bu DHCP bizim IP adresimizi otomatik olarak belirliyor. Biz bunu statik yani sabit hale getirmemiz gerekiyor. Onu seçiyoruz. Sonu mesela 1'den 10'a kadar olan veya 20'ye kadar olan rakamlar olabilir sizinkinde. Hiç önemli. Bunu biraz daha yüksek bir rakam yaparsanız, 30'larda 40'larda bir rakam yaparsanız diğer cihazlarınızla çakışma olasılığı düşük olur. Dolayısıyla ben 38 verdim. Buradan devam ediyorum bu IP adresini verdikten sonra. Bu ağ geçidi. Ağ geçidini olduğu gibi bırakıyoruz. Ağ ön eki uzunluğunu da olduğu gibi bırakıyoruz. DNS adresleri bu şekilde olduğu gibi bırakabiliriz. Veya bunları girebilirsiniz DNS olarak. Daha sonra başarıyla kaydedildi dedikten sonra tekrar geliyoruz. Bakıyoruz. Şimdi kablosuzluğumuzu kapatıp tekrar bir açalım. Gördüğünüz gibi statik bir şekilde internet bağlantımız bu IP adresi adı altında bağlanmış oluyor. Bundan sonra da elektrikler gittiği zaman veya cihazı kapatıp açtığınız zaman herhangi bir şekilde sıfırlama olmuyor. Gördüğünüz gibi ağımızın altına sayaçsız bağlandığı şeklinde bir ifade var. Bunun önemi yok arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde artık internete cihazınız girebiliyor. Hemen deneyelim.
Gördüğünüz gibi internet üzerinden rahat bir şekilde televizyon izlemeye devam edebiliyorum. Hemen aldığım cihazın modelini onu da belirteyim. Dreamstar A4 diye bir modeli almıştım. İçerisinde şu anda Android 9 var. Ama böyle bir problemle karşılaşmıştım. Bunun çözümünü sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şunu da deneyelim. Tabii ki cihazı fişini çıkarayım. Kapatalım önce. Evet arkadaşlar, cihazımız tekrar açıldı. Gördüğünüz gibi saat ve tarih problemimiz yok. Böylece sorunumuz çözülmüş oluyor. Bu muhtemelen bütün Android Box'lar için de geçerlidir. Sizin marka ve modeliniz farklı olsa bile bu yöntemi deneyerek problemin gidip gitmediğini görebilirsiniz. Teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.